Mardin'den Diyarbakır'a doğru şu anda seyir halindeyiz. Hemen sağımıza bir baktık. Karlar yağmış gibi. Durduk, durduk ki ne durduk? Tabii ki pamuk tarlası. Bakınız şu pamuk, pamuğun kozası. Şöyle bu kozanın içine saklanmış. Gayet güzel. Şu da kozasından çıkarılmış hali. Kameramız bunları bir yakınlaştırsın şöyle. Ne diyorum? Yaradan öyle güzel şeyler yaratıyor ki bu anlatılamaz. Mardin'den sonra Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'ın ciğeri tabii ki karpuzu. Artık toprakların güzelliğinden, suyun güzelliğinden karpuzlar çok büyük, kocaman oluyor. yetmiş seksen kiloya kadar karpuz görüldüğü anlatılır. Hatta üstünü bir kişi açmış, içini boşaltmış, yeni doğan bir yaşına giren bebeğini içine koyarak kenarlarına muz diz, pardon mum düzerek, dizerek onun yaş gününü kutlamıştı. Çocuk çok eskiden gazeteye çıkmıştı, hatırlıyorum. Hayal meyal. Yani karpuz bu topraklarda çabuk büyüyor. Evet, karşısı, karşısı Diclenehri. Diclenehri çok güzel bir şekilde bakın şelale gibi akıyor. Çok harika. Ee, Diyarbakırlılar ya da gelen misafirler burada gelip çaylarını yudumlayıp keyif yapıyorlar. Öte yandan e, işte yemek yemek isteyen, gezmek isteyen, e, burası sayfiye yeri gibi ve oldukça güzel bir yer. Bu köprü çok eski tarihlerde yapılmış. Sanıyorum bundan e, bir süre önce de bir onarım geçirmiş. Onarımdan sonra faaliyete geçti. E, köprünün on sekiz sekizinci e, olan yerinin altından, alt kısmından Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci e, ilk kadın pilotu Sabiha Gökçen teyyaresiyle, yani uçağıyla o geniş olan on sekiz metreydi yanlış hatırlamıyorsam olan e, köprü gözünden girerek öbür tarafta çıkarak mükemmel ötesi bir e, gösteri yapmıştır. Burada halen bilenler anlatırlar. Evet, ileriye doğru gidelim bakalım neler var. Ee, onu da sizin için yine sizlere gösterip paylaşalım. Evet, Ongözlüköprünün şu anda üzerindeyiz. Bakınız karşıdaki manzaraya. Merdivenler yol, yordu bu arada bizi. Evet, aşağı inmiştik, yukarı çıktık. Şöyle kameramız etrafı size göstersin.
Buradan sonraki rotamız neresi olacak bilemiyorum. Şimdi programımızı yaparak devam edeceğiz. Diyarbakır simgesi, bakınız böyle bir güzel tablo diyebilirim. Aslı hazırlanmış. Üzerinde de Diyarbakır'a simgesi olan tabii ki karpuz var. Evet, şimdi Mardin kapısına doğru devam edeceğiz. Kapılardan birini ziyaret etmiş olacağız. On köprü, on gözlü köprüden sonra Diyarbakır'a geldiğinizde ciğer yemeden gitmek olmaz. Biz de e, şu anda Mardin kapıdayız. E, Diyarbakır'ın dört kapısı var. Onlardan biri de Mardin Kapı. Mardin Kapı'da bir ciğerciye geldik. Ciğerimizi söyledik. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ben bir tadına bakayım. Anlatmaya hiç gerek yok bence. Burada ciğeri kahvaltıda bile yiyorlar. Ee, bu yörenin kuzularının ciğerleri ayrı bir lezzette. Gerçekten buraya geldiğinizde, Diyarbakır'a geldiğinizde e, ciğer yemeden gitmeyiniz. Haydi bakalım, bize afiyet olsun. Urfa'da gezmeye başladık. Elimde limonata var. Bir koklayayım şöyle.
Para yok.
Güzel kokuyor. Bunu hanginiz yapıyor? Kim yapıyor bunu? He?
Babası yapıyor.
Babam mı yapıyor?
Ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun. Adın ne senin?
Abdullah. Abdi Abdi.
Abdullah. Abdullah, teşekkür ediyorum. Bunun bardağı bir lira. Bakın bu yaşta çalışıyorlar. Onurlu bir mücadele. Ben bu delikanlıları e, takdir ediyorum. Bir de tebrik ediyorum. E, böyle mücadelekar olmaları güzel bir şey. Şimdi neleri tanıyacağız?
İsotların tanıyacağız.
İsot.
İsotlarımız evet üç renk.
Urfa deyince zaten isot akla geliyor. Çünkü Urfa'nın e, bu tarlalara isot ekilir.
Şöyle isotlarımız üç renk. Biri siyah, biri kırmızı, biri mor. Mor olan biz burada genel amaçlı sulu yemeklere hepsine kullanıyoruz. Çiğ köfteye falan.
Evet.
Bunu genellikle biz kullanırız. Sulu yemekler için pul biber. Bunlara pul biber diyorsunuz. Biz hepsine isot diyoruz.
Evet.
Bu pul biberlerimizi sulu yemekler için kullanıyorsunuz. Bunu da Adıyaman tarafı, siyah isotu Adıyaman tarafı kullanır çiğ köfte için.
Çiğ köfte.
Biz bunu tavsiye etmeyiz.
Hmm.
Bu renk verir, tat vermez.
Anladım. Anladım. Teşekkür ediyorum bu tanıtımlar için.
Bir şey değil. Şöyle bütün ayın ihtiyacı olan baharat çeşitlerimiz de A'dan Z'ye var.
Ee, şöyle yapalım. Buranın numarasını paylaşalım. Kargo yapabiliyorsunuz sanıyorum.
Evet.
Evet, yüksek sesle yavaş yavaş söyler misiniz telefon numarasını?
Kart nerede abidir?
O nedir?
Kart.
Kart. Yok, kartı ayrıca alırız.
Kartı.
Siz buranın numarasını paylaşır mısınız?
Kartı videoya alsın.
Söyler misiniz?
Tabii.
Evet, söyleyin.
beş yüz kırk iki altı yüz otuz bir elli beş elli altı.
Bir daha tekrar edin.
beş yüz kırk iki altı yüz otuz bir elli beş elli altı.
Burayı aradığınız zaman isot ya da dediğimiz o narlar, nar, e, biber salçası, domates salçası.
Biber salçası falan. Türkiye'nin her yerine kargomuz var.
Tamam, başka neler var?
Başka neler var? Kahve çeşitlerimiz var. Kaçak çayımız var.
Kaçak çay dediğimiz Seylan çayı.
Evet, Sri Lanka'dan geliyor.
Ee, evet.
Kaçak eskiden kaçak geldi. Şu an resmi geliyor. Adı kaçak geliyor.
Tabii. Ama o kaçak beyinlerde kalmış.
Evet.
Peki e, markası ne Seylan çayının?
Erruha. Erruha Urfa'nın eski bir ismidir.
Er, Ero. Evet.
Şifalı su anlamına gelir. Bol su.
Hı hı.
Erruha'nın anlamı bol su demek.
Kahve olarak neler var?
Kahve olarak Urfa Menengiç kahvesi, Dibek kahvesi, Osmanlı kahvesi.
Evet.
Ee, yedi karışımlı Osmanlı, dibek, dokuz karışımlı dibek.
Evet. Evet.
Var çeşit çok yani.
Çeşit çok. Peki. Ee, bir geçelim şöyle dışarıya.
Bir çay için acele etmeyin.
Çay içelim, bir su içelim, dinlenelim, gezmeye devam. Hemen gezerken arkadaşı yakaladım. Adın ne senin?
Mehmet.
Mehmet, nasılsın?
Allah razı olsun dayım. Sen nasılsın?
Sağ olasın Mehmet'im. Mehmet, şimdi bu tespitlerin içinde öbürlerini görmüştüm ben daha önce Mardin'de.
Aynen. Doğrudur.
Bunların ikisi ilginç geldi bana.
Eyvallah.
Önce şundan başlayalım. Kameramız şunu yakından bir alsın. Bunun her bir taşın içinde, şöyle sallamadan durayım, karınca var.
Aynen. Karınca var. Aynen.
Bu karıncalar zamanında bunun içinde iken e,
Bunların orijinali toprak altından oluşuyor.
öyle mi?
Aynen. O bin yılda oluşuyor.
Hmm. Allah Allah.
Aynen.
Ve o karın
Sinire, strese, hastalığa faydası var. Orijinali bayağı bir pahalıdır.
kaç para bu?
Bu otuz lira ama orijinali çok pahalı.
Ha, bu orijinal değil, yapma mı?
Aynen.
Ha, çakma mı?
Aynen.
Eyvah. Bu işten anlamak lazım. Bu nedir?
O Katari. İran bagası diyorlar.
Katı.
Bunlar İran'dan geliyor.
İran'dan geliyor.
Aynen.
Bunu ateşe tuttuğunuz zaman yanmıyormuş.
Yanmaz.
Allah Allah.
Aynen. Denerim öyle al. Yanarsa hediyemdir.
Yok, yanmazsa yanmaz zaten, inanıyorum ben sana ya.
Allah razı olsun.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Baş tacısın.
Zaman ayırdın bize. Al.
Eyvallah.
Buyurun.
Sıkıntı yok.
Evet. Gezmeye devam. Gümrükhan'da bakır işlemeli çeşitli eşyaların satıldığı güzel bir dükkana geldik. Burada kardeşim. Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Adın nedir?
İsmail.
İsmail Bey. Buradaki şeyleri bana bir saysana. Neler var mesela?
Bakır çaydanlıklar var.
Yüksek sesle.
Bakır çaydanlıklar var.
Evet.
Sürahiler var. Fincan takımları var. Saatler var.
Evet.
Çeşit çok yani. Tava, cezve her şey var. Bakır üzerine her şey var.
Anladım. Tencere var değil mi? Bakır tencere.
Tabii tabii her şey. Bakır üzerine ne geliyorsa.
Bakır tencerede yapılan yemeğin tadına doyum olmaz ama kalaylı olacak muhakkak.
Aynen.
Evet. Fiyatlar ne boyutta? Birkaçının fiyatını söyler misin?
Ya şimdi çaydanlıklar yüz yetmiş liradan başlıyor. üç yüz elli liraya kadar değişiyor.
Evet. Başka?
Yumurta tavaları kırk, elli, altmış, yetmiş. Tencereler yine yüz elli, bir yüz. Öyle değişiyor.
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın. Tamam.
Eskiden kalaycılık sanatı vardı. Yok olmaya yüz tuttu. Bakır kapların kalaylanması şart. Eğer kalan, kalay olmazsa e, bakır alarak zehirleniyorsunuz. Bakırda bir e, çıkan bir oksit insanı zehirliyor. Ama Urfa'da bu gelenek devam ediyor. Bakınız burası kalaycı. Hocam kolay gelsin. Nasılsın? Şimdi neyi kalaylıyoruz? Duyamadım.
Çay tepsisi.
Çay tepsisini kalaylıyorsun. Bakır değil mi o? Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Adın ne? Ne? Kalaycı Ömer. Peki, memnun oldum. Hoşça kal. Şimdi e, fıstık, Antep fıstığı deniyor ama Antep'te fıstık doğru dürüst üretilmiyor. En çok en çok yüzde yetmiş beşi en çok yüzde yetmiş beşi Urfa'da üretiliyor. Antep fıstığı dedikleri. Buna da şöyle yeşili üstünde, e, buna da keten köyneği deniliyor. Keten köynek zaten bir giyişi, giysi keten köynek deniyor. Bunu ne yapıyoruz? Şu yeşilini,
Yeşil değil, kırmızı.
kırmızı mı bu?
Evet.
Vallahi göremedim. <laughs> Şöyle açılmış ama gayet güzel. Tadına bakıyoruz. Çok lezzetli, taze, fındık gibi. Bu da fıstığı. Mustafa, kardeşim yanıma yanaş. Gel. Bu nereden toplanıyor bu?
Urfa'dan helva.
Neresinden? Hilvanlı mı bu?
Evet.
Hmm, güzelmiş vallahi. Ne kadar bunun kilosu? kırk lira. Evet. Urfa'ya geldiğiniz zaman bu mevsimlerde gelirseniz taze toplanmış fıstığa keten köynek deniyor. Evet. Bundan kırk liraya alıyorsunuz. Ondan sonra götürüp evinizde çıtır çıtır yiyorsunuz. Fakat bir ayrıntı var. Poşetle götürmeyin. Kağıt, e, kese kağıdı olması lazım. Yoksa kararıyor. Onu da belirtmek isterim. Evet, gezmeye devam. Ben Urfa gezmekle bitmiyor. Bugün de Eyüp Peygamber'in makamına geldik sizler için. Ee, sabır makamı. Biliyorsunuz evliya olmak kolay değil. Önce sabrı öğreneceğiz. Sabır çok zor bir şey. Yeri geldiği zaman yutkunacağız. Bir sözü söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye yutkunup e, düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu kadar yıl gezdikten sonra e, sabırı biraz da olsa öğrenebildiğimi düşünüyorum. E, güzel bir şey. İnşallah e, darısı başınıza, sabırı muhakkak öğrenin. Çünkü insan yaşamında en önemli şeylerden birisi. Eyüp Peygamber de sabrıyla e, bu makama haiz olmuştur. Şimdi kameramız içeri çok kalabalık. Kameramız içeride o bölümü e, sabır makamını çekip gelecek. Ben içeri girmeyeceğim. Çünkü Covid olayından ötürü sakıncalı olabilir.